Ya bu saatte beni kim arıyor ya? Saat daha gecenin 3'ü. Neyse bakalım kim arıyormuş bakalım bir. Alo, kimsiniz?
Merhaba, ben Niloya.
Aa, Niloya, ne oldu, bir şey mi oldu?
Evet Gürol, lütfen beni kurtarman lazım. Şu anda şehri zombi çetesi bastı.
Nasıl yani? Şehri zombi çetesi mi bastı?
Evet, şu anda zombi çetesi bastı.
Wow.
Gidin buradan, gidin buradan.
Şu anda neredesin Niloya? Neredesin şu anda?
Şu anda sığınaktayım Gürol. Beni kurtarmanız lazım lütfen. Köy elden gidiyor. Köyü ele geçirmeye gelmişler.
Tamam Niloya. Bekle, seni kurtarmaya geliyoruz, tamam mı?
Lütfen hızlı olun, hızlı olun.
Aa!
Daha fazla dayanamıyorum.
Tamam, görüşürüz. Lanet olsun arkadaşlar. <laughs> Şehri zombi çetesi basmış görmüş olduğunuz gibi. Neyse arkadaşlar, gideceğim ve şimdi Nilo'yu kurtaracağım ve köyü kurtaracağım. Arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanlış kanalımıza şuna tıklayanların inşallah bütün dilekleri ve duaları kabul olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer şu an gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanlış kanalımıza şuna tıklarsanız eğer inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız kabul olur. Amin. Ve arkadaşlar yorumlarda Çalışkan ailesi ölmez. Müsaade etmez yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını teker teker beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi yapın. Arda, Arda kardeşim.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Korkuttun beni.
Kardeşim korkman gerekiyor. Olanlardan haberin yok mu?
Hayır kardeşim yok.
Kardeşim al bakalım, haberlere bak.
Merhaba sayın seyirciler. Şu anda zombi çetesi köyümüzü ele geçirmiş durumda. Başkanlık binasını basıyorlar ve karakolu bastılar. Neredeyse köyümüzü ele geçiriyorlar. Lütfen birisi yardım etsin. Yoksa hepimiz öleceğiz.
Duydun mu kardeşim? Zombi çetesi köyümüzü basmış durumda, ele geçiriyorlar.
Ne diyorsun oğlum sen? Peki ne olacak bize?
Kardeşim bilmiyorum. Nilo'yu kurtarmamız lazım. Şu anda Niloya sığınakta kardeşim. Bir de köyümüzü kurtaracağız. Duyuyor musun beni?
Evet kardeşim duyuyorum da. Oğlum çok korkuyorum ya. Ölmek istemiyorum kardeşim ben. Ben daha çok gencim.
Evet kardeşim, ben de gencim. O yüzden kanka köyümüzü kurtarmak zorundayız, tamam mı? Ben şimdi buradan silahlarımı ve ekipmanlarımı alıyorum kardeşim. O yüzden sen de kanka git ekipmanlarını al, zırhını giy ve savaşa gidelim, tamam mı?
<laughs> Tamamdır kardeşim. Kardeşim ben savaşa hazırım.
Ben de hazırım kardeşim. Vatanım milletim için savaşacağım, tamam mı kardeşim? Gerekirse şehit olacağız.
Evet kardeşim aynı öyle. Hadi gidelim ve şimdi bu zombi çetesinin hakkından girelim.
Aynen öyle kardeşim. Gel bakalım şimdi. Beni takip et. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zombi çetesi tam da orada duruyor arkadaşlar. Çok korkunç. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Çok korkunç kardeşim.
Evet kardeşim ama korkunun öcüne faydası yoktur. Öleceğimiz varsa ölürüz. En azından vatanımız milletimiz için öleceğiz değil mi?
Evet kardeşim, aynı öyle, çok doğru konuşuyorsun. Hadi gel bakalım ve şimdi arkadaşlar bu zombi çetesini öldürelim. Hey zombi çetesi.
Aa, işte seni bulduk, gel buraya. Şimdi seni öldüreceğiz.
Hadi Arda vur kardeşim, vur.
Vuruyorum kardeşim, geberin sizi pislikler, geberin.
Gel hadi kardeşim, onları yakmamız lazım arkadaşlar. Onlar ateşe dayanıksız. Alın bakalım.
Aa, yanıyorum.
Aa, yanıyoruz, lanet olsun.
Gelin lan buraya. İşinizi bitireceğim oğlum sizin. Çalışkan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Allah. Çok kişi bunlar, çok kişi. Arda vursana kardeşim.
Vuruyorum, geberin lan sizi pislikler, geberin.
Arkadaşlar lanet olsun, bunlar çok güçlü. Ah, ah, hadi hadi. Ah, lan oğlum ölmüyor bunlar. Çok güçlü. Geberin lan hadi. Geberin hadi.
Kardeşim kaç kaç kaç.
Oh, Arda kardeşim biz bunlarla nasıl başa çıkacağız ya? Nasıl kardeşim?
Vallahi ben de bilmiyorum oğlum.
Gelin buraya sizi korkaklar. Nilo'yu öldüreceğiz ve Çalışkan ailesini öldüreceğiz.
Bir dakika bir dakika. Siz ne dediniz? Çalışkan ailesini öldüreceğim dediniz.
Evet, Çalışkan ailesi ölecek ve bu savaş bitecek.
Lan sen ne diyorsun lan? Yanından bakalım sizi pislikler. Arkadaşlar lanet olsun. Ah, neyse arkadaşlar. Hadi bakalım savaşıyoruz vallahi. Hadi bakalım arkadaşlar, köyümüz için. Köyümüzü kurtaracağız. Geberin.
Gel buraya, işini bitirdik senin.
Arkadaşlar lanet olsun. Ah. Neyse hop, işte bu. İşte bu. Çalışkan ailesinin gücü. Hadi bakalım arkadaşlar. Woohoo. Çalışkan ailesi ölmez ve bu savaş bitmez. Geberin lan. Sen de geber bakalım. Sen de geber. İşte bu. Tamamdır kardeşim. Gitgide sayıları azalıyor.
Evet kardeşim ama bu bayağı bir yorucu olacak.
Neyse kardeşim ama köyümüzü kurtaracağız, merak etme, tamam mı? Hadi bakalım, Çalışkan ailesi ölmeyecek ve bu savaş bitmeyecek. Ça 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 ça. Ça ça ça. Lanet olsun. Ah arkadaşlar ah. Hadi geberin. Geberin lan. Geberin pislikler. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Hepsini yakacağım. Alın bakalım, alın.
Aa, yanıyoruz.
Aa, hayır, olamaz. Aa, gel buraya.
Arkadaşlar ah, hoşlarına gitmedi vallahi yanmak. <laughs> Ama arkadaşlar onları var ya patates gibi kızarttım vallahi arkadaşlar. Yaktım hepsini ya. <laughs> Neyse hadi bakalım. Ölün lan bakalım. Ah, sıkıştırdılar beni köşeye. Arda yardım et. Yardım et. Ah hayır. Ah hayır. Olamaz.
Kardeşim pes etme, vuruyorum onlara.
Aa, canım acıyor. Aa, ayağa kalkacağım, tamamdır. Tekrardan kendime geldim. Tekrardan gelin lan bakalım. Ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim. Hadi bakalım köyümüzü kurtaracağız arkadaşlar. Geberin lan. Geberin bakalım şöyle. İşte bu. İşte bu. Sen de gel bakalım şöyle. Çı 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 çı. Hadi bakalım arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum lan. Hadi lan ölün artık.
Oo, lütfen kurtarın beni. Yiyeceğim seni.
Ah Arda, bu Galerici abi.
Kardeşim kurtaralım onu.
Evet gel bakalım. Lanet olsun Galerici abi. İyi misin?
Dostum kurtar beni. Sen de kimsin lan? Aa.
Gel buraya lan. İşini bitireceğim. O abi rahat bırak, tamam mı? Al bakalım. Al bakalım. İşte bu. Tamamdır. Abi iyi misin?
İyiyim kardeşim. Sen olmasaydın Allah korusun şu anda ölmüş durumdaydım.
Neyse. Sen niye garaj kapını kapatmadın?
Kardeşim Ya açık tutuyordum, bir anda zombi çetesi dükkanımı bastı.
Tamamdır, neyse sen burada dur, tamam mı? Şu an eve gidemezsin. Şu anda köyümüzü zombi çetesi basmış durumda. İstila var. O yüzden senin şu anda burada beklemen lazım. Merak etme. Hepsini öldürürüz.
Tamamdır kardeşim, ben burada bekliyorum o zaman.
Evet, sakın dışarı çıkayım deme. Hadi bakalım, bu kapıyı kapatıyorum, tamam mı? Kal bakalım burada. Arda kardeşim.
Ne yaptın kardeşim, kurtardın mı?
Evet kanka, merak etme. Galerici abi kurtardım. Gel bakalım şimdi kardeşim. Geriye kaldı buradaki zombi çetesini gebertmeye. Hadi bakalım, ne oldu? Yoruldunuz mu yoksa zombi çetesi?
Hayır, biz yorulmayız asla.
Biz de yorulmayız. <laughs> Çünkü biz...
Zombi çetesiyiz. Sizden daha da güçlüyüz. Çalışkan ailesinden daha da güçlüyüz. Gel buraya. Şimdi seni yiyeceğim.
Gel buraya.
Gelin lan buraya, işte bu. Arkadaşlar bunların işini bitireceğim şimdi, merak etme Çalışkan ailesi. Hadi bakalım. Woo! Gel bakalım, al işte bakalım. Al bakalım, al bakalım sen kafana kafana vuracağım. Kafana kafana vuracağım senin. Gel bakalım buraya. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop hop, işte bu. Hepsini yakacağım arkadaşlar. Yanın bakalım. Yanından yanın. İşte bu.
Hayır.
Aaaa!
Tamamdır arkadaşlar, hepsini öldürürüz vallahi. Hepsini arkadaşlar gebertirim. Lan çocukların yanından çık seni pislik zombi. Çocukları öldürme. Hadi bakalım şöyle, işte bu. İşte bu arkadaşlar. Al bakalım sen de. Sen de al bakalım. Hadi. İşte bu. Woohoo! Öldürdüm arkadaşlar, tamamdır. Çocukları kurtardım vallahi. Al bakalım. Al bakalım sen de. Sen de gel bakalım şöyle. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Al bakalım. Al bakalım bunu. Al bakalım bunu kafana kafana. Gel bakalım. Hop. İşte bu. Hop. İşte bu. Tamamdır. Çalışkan ailesinin gücünü onlara gösteriyoruz arkadaşlar. Çalışkan ailesinin gücünü gösteriyoruz. Gel bakalım sen de. Sen de gel bakalım. Aa!
Aaaa!
Gelin bakalım şöyle. Al bakalım, al. Tamamdır arkadaşlar. Gebertirim vallahi onları. İşte bu. İşte bu. Sen de gel bakalım. Sen de gel. Tamamdır. Bütün zombi çetesinin hakkından geldik. Kardeşim.
Evet kardeşim, bütün hepsini öldürdük. Çok kırıldım.
Neyse. Sende bir şey var mı kanka?
Yok kardeşim, peki ya sen de?
Yok kanka, bende de yok. Hey çocuklar. İyi misiniz bakalım he?
Evet abi Yiğit. Senin sayende kurtulduk.
Evet abi, senin sayende kurtulduk. Sen olmasaydın zombi çetesi bizi öldürecekti.
Tamamdır çocuklar, hadi bakalım. Şimdi doğruca eve doğru koşun, tamam mı? Hiçbir yere gitmeyin. Direkt eve koşun.
Tamamdır abi, eve gidiyoruz.
Tamamdır abi, merak etme. Eve gidiyoruz şimdi. Teşekkür ederiz sana.
Kardeşim, Nilo iyi mi?
Bilmiyorum kardeşim. Beni burada bekle sen şimdi, tamam mı? Ben Nilo'ya bakıp geliyorum. Eğer bir şey olsa direkt beni çağır.
Tamamdır kardeşim, hemen çağıracağım.
Tamamdır o zaman. Hadi bakalım şöyle. Açalım şimdi şöyle kapağını. Aşağı doğru inelim. Hey Niloya.
Kimsiniz?
Benim Niloya, benim. İyi misin?
Aa, Gürol, sonunda gelmişsin.
Evet Niloya. Sonuna geldim. İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Evet Gürol, İyiyim, merak etme. Sana çok teşekkür ederim. Senin sayende kurtuldum. Sen gelmeseydin beni öldüreceklerdi.
Tamamdır, merak etme. Artık kurtuldun Niloya, tamam mı? Ve köyü de kurtardık.
Nasıl yani? Zombi çetesi öldü mü?
Evet, merak etme. Zombi çetesini yok ettik. Bundan sonra bize asla zarar veremeyecekler.
Sana çok teşekkür ederim Gürol. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Hadi gel bakalım şimdi. Bir şeyin yok değil mi?
Merak etme yok. Peki ya siz iyi misiniz?
Evet, merak etme, bizdeyiz. Yani birazcık canım acıyor ama neyse, o da o kadar idare eder.
Bir şey yok değil mi bak?
Yok yok, merak etme, bir şeyim yok. Hadi gel bakalım. Seni yukarı çıkartıyorum, tamam mı? Şimdi sen doğruca eve gitmen lazım. Koşa koşa eve git, tamam mı Niloya?
Tamamdır. Direkt koşa koşa kendi köyüme gideceğim. Niloya iyi misin? Evet iyiyim. Siz olmasaydınız bana ne olurdu Allah bilir. Size çok teşekkür ederim. Size minnettarım.
Neyse o zaman Çalışkan ailesi, biz artık burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi Nilo'yu kurtardık ve köyümüzü de kurtardık zombi çetesinden. O zaman şu anda ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar solda ve sağda video var. Ekrana çıkan videoları tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar, ekrana çıkan videoları tıklayın. Tıklayın, tıkla tıkla. Solda ve sağda video var dostum, tıklasan ne bekliyorsun? Tıkla, tıklarsan inşallah yerde para bulursun. Amin.